Ramazan ayının gelmesiyle birlikte fırınlarda bir e, insan yoğunluğu oluşmaya başladı. E, bu anlamda pandemi sürecinde ne gibi önlemler aldınız?
Biz işletme sahibi olarak Ramazan gelmesiyle tabii işletmelerimize bir hayli yoğunluk oluyor. Bilhassa iftar saatlerinde ve iftardan önce. Biz işletme sahibi, işletme sahibi olarak sosyal mesafe, hijyen ve temizliğe özen gösteren, bu zaten bizim temiz dinimizin ilkesidir. Buna zaten dikkat ediyoruz. Ama tabii Ramazan'a daha da özen, titizlikle e, özen gösteriyoruz ki hastalık yayılmasın diye. Devletimizden bir isteğimiz ve arzumuz vardı ki evet, meslektaş olarak veya işletme sahibi olarak bu sektörü ifade eden elemanların bir an evvel e, aşıların olması. Çünkü birebir insanlarla e, temas halindeyiz yedi yirmi dört olarak. Evet. Onun için aynen sağlık personeli gibi, yüz on iki gibi hizmet veriyoruz halkımıza. Bir an evvel bizim de e, aşılarımızın olmasını devletine temenni ediyoruz.
Evet, şimdi geçen yıl olduğu gibi bu dönemde de Ramazan ayında da e, pandemi sürecinde fırınlarda e, pide saati çıkış kısıtlaması tekrar getirildi. Bu fırıncıyı nasıl etkiliyor?
Şimdi tabii ki fırıncı şöyle şöyle söyleyeyim, yapacağımız, üreteceğimiz pideleri yaklaşık bir iki saat evvelden çıkarıyoruz. Halkımız geliyor, soğuk olarak sunuyoruz. Yani eskiden öyle olmuyordu. Tabii birebir sıcak olarak halkımıza sunuyorduk. Ama tabii başa gelen şekilde ne yapalım? E, Kaderimize razı geldik. Allah'ın vermiş olduğu bir hastalık. Onun için bir an erken çıkarıyoruz. E, Soğuk olarak gene halkımıza sunuyoruz yani.
Nasıl bir önlem aldık? Un stoğumuzu yaptık. Ama e, un alındı ama fakat umduğu gibi işler olmuyor. Milletin alım gücü çok düşmüş. Özellikle bu fırıncılar çok mesela çoluk çocuk bozuk parayla çok uğraşıyor. Halktan son zamanlarda hep küçük para geliyor. Halktan devamlı çocuklardan küçük para geliyor. Bu sene çok e, bayağı bir ben anladım ki halkın alım gücü çok düşmüş. Buradan bunu çıkarıyorum. Yani pideler pek satılmıyor. Şimdi zaten halk o konuda bilinçli. Kendi kendine önlemini alıyor. Hatta kendi aralarında tartışma bile çıkarabiliyorlar. Yani halk bilinçli o konuda. Orada bir sıkıntı yok. Halkın tepkisi yok. Ama fırıncının işini aksatıyor. Evet. Saat düzensizliği. İnsanlar da tabii bazen mağdur kaldığı da oluyor. Ee, bu şekilde devam ediyor. Tabii ki özellikle bu personelin e, alım şeyine bakarsan aşıdan geçerekten alınması daha güzel bir uygu, uygulama olur yani. Bu çok önemli. Sağlık açısından tabii ki özellikle şu pandemi döneminde. Mesela örneğin ben hastaneden rapor almadan işçi almıyorum. Dışarı fazla gitmesini, burada genelde fırın işçileri hep iş yerinde yatarlar. Dışarı fazla göndermemeye çalışıyorum. Bilgilendiriyorum. Bunları genel olarak yapıyorum yani.
Ramazan geldi. İşler tabii biraz yoğunlaştı. Talep arttı fırına. Bir sirkülasyon var, sürekli insan sirkülasyonu. Bununla alakalı e, nasıl bir önlem aldınız?
Sosyal mesafeyi elimizden geldiği kadar uymaya çalışıyoruz ama e, tabii bunu becermekte biraz zorlanıyoruz ama elimizden geldiği kadar halkımıza bunları e, sosyal medyadan olsun, burada ikaz anlamında söyleyerek e, bu mesafeleri korumaya çalışıyoruz.
E, halkımız bu e, önlemlere uyuyor değil mi? Herhangi bir problem yaşamıyorsunuz.
Yani geçen seneye nazaran biraz daha iyi. Biraz daha bilinçli, daha bilinçli.
Yani daha bilinçliyiz yani.
Sosyal medyadan da insanların uyardıkları için daha bilinçli bu konuda.
E, geçen sene biliyorsunuz bu pide e, üretim saat gerideydi. Şimdi aynı şekil bu yılda devam ediyor. Bununla alakalı e, herhangi bir problem yaşıyor musunuz?
Geçen sene iki saat geride alınmıştı. Bu sene bir saat geri alın ele şeye konuldu. Daha iyi oldu şimdi. Geçen sene iki, altıya kadar çıkıyordu pide. Bu sene saat yediye kadar pide çıkartıyoruz. Ama e, şey saatine kadar, e, namaza kadar veya da ezan saatine kadar pide satışımız devam ediyor. Bu da bir sıkıntı çekmiyoruz yani.
Siz fırıncılar olarak aşı önceliği istiyor musunuz?
Şu ana kadar öyle bir talebimiz olmadı. Zaten bize çalışanlar gençler. kırk beşten aşağı olan elemanlar çalıştırdığımız için şu anda öyle bir talep olmadı. Ama zamanla bize taleplerimiz gelecek tabii ki. Şu anda aşı problemi yaşadığımız ülkemizde istiyoruz ki daha ihtiyaçlı olan insanlar aşı yapılsın. Bize sıra geldiği zaman sıramızdan bekleyeceğiz Allah'ın izniyle.
Nasıl bir önlem aldık? E, dezenfekte yaptık bütün dükkanı komple. Onun dışında e, sağlık taraması yaptırdık. O mesafe zaten insanlar bilinçlendi artık bu konuda. E, dikkat ediyorlar. O mesafeyi kendileri koruyorlar. Biz de hani yardımcı oluyoruz. Şu anda bizim için o açıdan daha iyi, daha rahat çalışıyoruz. Eskiden son saatlerde çok e, karabalık oluyordu. Yani biz işine çıkamıyorduk. Şu anda bizim için daha rahat.